Allah'ın dini tektir. Ve eğer hayatımızı ona göre yaşıyorsak çok rahat yaşarız. Çok kolay bir hayat. Gerçekten kolay. Tabii dışarıdan bakınca ya sabahın köründe namaza kalkıyorsun. İşte günde beş vakit abdest alıp namaza duruyorsun vesaire falan. Dışarıdan belki zor görünüyor ama asıl zor olan o deliler gibi koşturup çalışan insanların neye koştuğunun farkında olmadan çalışması. Burada atladığımız şey hedefimiz ne? Yani bir insanın ilk sorusu ben Allah'a iman ediyor muyum? Allah'a inanıyor muyum? Bunun cevabı çok kolay geliyor. Tabii ki. Hayır, tabii ki değil. Gerçekten Allah'a inanıyorsam Allah'ın tanımı belli. Alemleri yaratan ve onun izni olmadan hiçbir şey olmayan. Bu demektir ki karşıma çıkan herhangi bir musibet Allah'ın izin vermesi sonucu karşıma çıktı. Benim imtihanım da o karşıma çıkan musibetteki duruşum. Başka bir şey değil. Yani biz ahireti kazanmak için buradayız.